Merhaba arkadaşlar. Bugünlük videom için Secem ve
Ye- Yeni misafirlerimiz var. Merhaba arkadaşlar.
bu arada misafirlerim ama nasılsınız diyeyim şimdi.
Merhaba. Nasılsınız diye soracaktık.
Kuzenlerim.
Bugün bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bugün sana bir sürpriz mi geldi?
Evet.
Nasıl bir sürpriz geldi?
Langirt.
Langirt mı?
Langırt.
Gösterelim mi hemen?
Gösterelim.
Hemen gösterelim.
Bakın arkadaşlar. Langirt ve diğer tarafında da bu langırtın bu var.
Evet. Neymiş? Ahşap okey. Ahşap okey. Ve bugün kapışıyor muyuz? Yarışma yapıyoruz galiba.
Evet.
Evet, bugün misafirlerimiz var değil mi Arkin Cinar?
Bu arada e, atları
Bu arada misafirlerimiz var.
var.
Hemen alkışlıyoruz o zaman. Alkışlar gelsin. Batuhan dayısı. Alo ve Secem ablası.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Gerçek gerçek yerini de göstereyim bakın.
Evet, işte burada langırtımız hazır şimdi. Langırtımızı oynamak üzere. İlk baştan kimi çağırıyoruz Arkin Cinar? Dayını mı çağırıyoruz?
Evet.
O zaman alkışlarla dayısı gelsin bakalım. Hadi oley.
Ve bu sırada da Secem geliyor.
Woo! Hadi bakalım.
Sen oyna istersen.
İlk oyunumuz Secem'le mi yoksa sen mi oynuyorsun?
Hayır. Secemler, Secemler.
Tamam tamam, o zaman geçin bakalım hadi.
Topumuz nerede?
Hazır mısınız arkadaşlar? üç gol atan yener.
Tamam.
Hadi başlıyoruz.
Sıfır alalım şimdi. Evet.
Ya da bu kadar koy.
Kaç?
Bu kadar.
O kadar çok olur ya.
Evet.
Olsun olsun ya.
Üçten ikisi.
İyi tamam hadi. üç gol atan yener.
Tamam.
Başlıyoruz.
Bu kadar.
Bir, iki, üç.
Başladı. Üç.
Aa, erken yedik golü.
Aha, bir. Secem. <laughs>
<laughs>
Arkin Cinar. Dayın yeniliyor.
Hayır.
Evet başlıyoruz.
Ablan kazanıyor Arkin Cinar.
Ablan kazanır.
Hadi bakalım.
Oo.
Aha bir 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 bir.
Evet bir bir. Oğlum bir bir.
Alamadım.
Çocuğum bir bir.
Alamıyor bu.
Ama alamazsın tabii, çok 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 kirli.
Hah, aldım. Evet. Kendi önümden başladım.
Ayağım kırıldı.
Aa.
Hayır.
Aha. Kaç oldu?
İki bir oldu.
iki bir.
Abim kazanıyor.
Bir, iki bir, gel gel, iki bir. İki bir.
Hemen hareketlerini izliyorum.
Evet. Evet. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hayır, hayır.
Devam ediyor bu arada oyun sonra.
Devam ediyor, devam ediyor. Çok çekişmeli bir maç yalnız ha bu sefer.
Arkadaş.
Aha tuttu.
Aha.
Seco helal sana.
Aa.
Vur be. iki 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 iki. Allah.
Ben kırıklarım.
Yeni, ye, yenilen eleniyor ha.
Gelemiyorsa.
O zaman yenilenin.
Aa.
Aa, yenildin, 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 Yenildi.
Yenildik ve devam ediyoruz oyuna.
Arkin Cinar sende sıra.
Sende sıra Arkin Cinar.
Şimdi sende.
Gel Secem'e karşı.
Bana karşı.
Oğlum ben daha da iyi
Hadi.
Top nerede?
oynadım. Oha.
Burada.
Hazır mıyız?
Evet. Başlatıyorum. Hazır mıyız?
Evet, bir dakika, başlamadan önce başlamadan önce ne yapsın arkadaşlar?
Ama hızlı olmasın, yavaş olsun. Ben sakatım çünkü.
<laughs>
Sakatım ben.
<laughs> Arkin Cinar.
Oğlum gerçekten sakatım.
Kamerayı vurdum.
<laughs> Arkin Cinar.
Kamerayı.
Oğlum sakatım ben.
<laughs> Saçmalama.
Hayır, oyun için, oyun için.
Oğlum görmüyor musun?
Şimdi arkadaşlar ne yapması lazım?
Aa, böyle.
Evet, abone.
Abone olsunlar.
Ve like tabii ki de.
Like like like'ları görelim.
Ben atacağım, ben
Evet.
Evet, hazırsanız
atayım.
İlk olan sen başla.
başlıyoruz.
Hadi bakalım. Yine üç olan mı kazanıyor?
Evet.
Tamam. Direkt benim önüme atmadım ama
Hadi bakalım.
Benim elimden
sen de.
Hadi Arko.
çekiyorum.
Hadi Arko.
Değil mi? O!
Oley be.
Kendi kale.
Çak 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 çak.
Kendi kaleme gol attı.
Ya.
Oh.
Hadi başlatıyorum.
Tabii ki de kendi kaleme gol attım.
Geliyor geliyor geliyor. Vur.
İyiydi. Çok iyiydi.
Vur, vur Arko.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Vur be, vur be.
Aa, ne oldu?
Oley be. Yine iki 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 iki.
Ben normal çok vuruyorum. Ben hala sıfır bu arada.
Evet. Evet ki aa iki bir.
iki bir oldu.
Secem attı hadi.
Ben iyi devam ettim şu an. Oh! Gol! Arkadaşlar kendi kalesine gol attı. Bu arada iki iki atan kazanıyor.
iki iki. Arkin Cinar kendi kalene attın ha.
Yaptım ama iyi oynadım arkadaşlar.
Atan kazanıyor. Hadi bakalım.
Atan kazanıyor hadi.
Atayım mı?
Oh!
Hayır.
Arkin Cinar yendi. Arkin Cinar yendi.
Devam ediyoruz bu arada oyunumuza.
Oley be.
Evet.
Devam ediyoruz.
Evet, küçük bir moladan sonra su içiyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz, tamam mı?
Evet. <laughs>
Hemen.
Evet Arkin Cinar, finale kaldın. Finale kaldığın için ee, şimdi final oyununu yapıyorsun.
Puh.
Lütfen Batuhan kolay kolay yap.
Tamam.
Hazır mısınız?
Atıyorum topu.
Ortaya bak.
Hop başladı.
Aa, başlar başlar.
<laughs>
Bir, bir sıfır.
<laughs>
Bir sıfır.
Hadi bir, iki, üç.
Oğlum ben...
<laughs>
Kendi kalene.
Arkadaş kendi kalesine attı.
Dokunmadan yedim golü. Al başlat.
Al sen başladın. Ay, hadi hadi hadi. Oo, çok iyi gönderdi. Ah
Yapma
Aa, kendi
be.
be, yapma
kalene.
Yapma
be.
Arkin Cinar kendi kalesine gol attı.
be. Be.
Dört olan kazanıyor.
iki bir. Hadi başlat.
Üç olan kazanıyor gene.
Sana çocuğum.
Aa.
Vur, vur. Hadi be, hadi be. Direkten dönüyor, direkten.
Hadi hadi. Dur, döndür. Ayarla onu. Heh.
Ha, çabuk.
Aa.
Vur vur vur.
Vur. Vur be.
Hadi.
Aldı, vuramadı.
Aa.
Gel, iyi beraber.
Kendi kalesine attı.
İki iki oldu. Bakalım yine atan kazanıyor.
Atan şampiyon hadi.
Evet, son gol, son gol, son gol.
Çok heyecanlı.
Aa.
Aha aha. Aha.
<laughs>
Ya!
Dayı kazandı be.
Çak.
Dayı kazandı. Evet.
Şimdi formulalara devam ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Evet, bir dakika. Şimdi herkesi bir tebrik edelim. Arkin Cinar tebrik ediyorum. İkincisin. Tebrik ederim. Evet. Batuhan tebrik ediyorum. Ee, birincisin. Secem kusura bakma ama
Teşekkürler.
Aa.
bugün olmadı. Bir dahaki sefere inşallah
<laughs>
Evet.
yine. Evet. Vedalaşalım mı bir arkadaşlarla? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. El sallayalım bakalım. Bay bay. Bir dahaki sefere yine bekliyoruz sizleri.
Görüşmek üzere.
Bay bay.